Herkese Bodrum'dan merhaba arkadaşlar. Bugün Bodrum Çarşısı'nı ve etrafını, sahil kesimini çekip göstereceğim sizlere. Bodrum dolu mu, kalabalık mı, turistler dolup taşıyor mu? Hafta sonu pazar günü en kalabalık olması gereken zamanda geldik ve size etrafı göstereyim, doluluğu göstereyim. Bakın burada bir banka kapatmış. Tamamen komple kapatmış. Burada da kapalı bir en köşede, en girişte senelerdir açık olan yer kapatmış şu anda. Yani sezonun en hareketli zamanında dükkanlar kapalıysa böyle siz düşünün. Şu anda çarşının içini göstereceğim size. Bugün pazar günü olduğu için kısmen yürüyüşe çıkanların çoğu yerli ve çalışanlar. Yerli kalabalığı var.
Hayır, çok
Ve insanlar da o kadar yabani ki üstüme üstüme yürüyorlar da toplum <laughs> kurallarını bile bilmeyen insan da çok. Şöyle sokakları gösterebildiğim kadar göstereceğim size. Şu anda çektiğim yerler genelde en işlek olması gereken yerler. Yani yabancı olarak gördüklerinizin çoğu da otellerde çalışan personeller diyebilirim sizlere. Turist sanmayın yani her gördüğünüzü de. Şimdi bakalım, yine satılık dükkanlar var, boş dükkanlar var. Şimdi ana yolundan girip asıl çarşının ana damarını da göstereceğim. Normalde burası da dolu olması lazım. Bir sakinlik var. Evet, şu anda çarşıya giriş yaptık. Bakalım saatimize de bakalım kaç şu anda saat. Saat 7, yani akşamüstü en kalabalık olması gereken zaman. Yani öğlen çekmiyoruz, gündüz saati de çekmiyoruz. Artık gölge olmuş. İnsanların yemeğe ve yürüyüşe çıkması gereken zamanda, en dolu olması gereken zamanda bakalım çarşı nasıl.
Sen fikrini <laughs> söylemek ister misin?
İlk dikkatimi çeken, yani
Biraz daha sesli.
ilk dikkatimi çeken, ilk gördüğümüz turistlerde 3 kişi sadece erkekti. Yani 70 yaşlarında falan da onlar da.
Yani,
Başka dondurma tezgahı böyle bir iklimde, böyle bir sıcak havada 3-4 tane dondurma tezgahı dahi bomboştu.
evet, çarşıyı göstereyim size. Dükkanlara bakalım, etrafa bakalım. Yani 3-5 sene öncesinde burada adım atacak yer bulamıyordunuz. O kadar kalabalık olur genelde bu çarşı. Adım adım yürürsünüz. Mesela bu dönerci, bu dönerler 3-5 katı büyüklükte olurdu genelde. Ama dönerler bile küçülmüş, porsiyonlar küçülmüş diyebilirim.
Evet.
Evet, ters tepki de yapabilir. O yüzden çok esnafa da bulaşmak istemiyorum ama sen sorup fikir almak ister misin? Evet, karşıda dondurma var.
Evet.
Topu 60 liraymış.
İlk defa bir dondurma müşterisi görüyoruz.
Evet, merkezde topu 60 lira arkadaşlar. Yani bazı yerlerde Türkbükü tarafında, Yalıkavak tarafında topu 200 liralara, 300-500 liralara var deniyor da onlar her yerde değil. Sadece belli başlı yerlerde. Ama merkezde o kadar da pahalı olduğunu söyleyemem sizlere. Yani gördüğümüz üzere. Şimdi biz de abartmayalım, objektif olalım diye. Yani şuna dikkat edebilirsiniz. Şu anda bu caddeden geçiyoruz. Kaç kişi dükkanlara girecek? Mesela ona bakabilirsiniz bu videoyu izlerken. Hani çarşı boyunca göstereyim size. Mesela burası dolu olur genelde. Bodrum'un en meşhur pastanelerinden burası dolu olurdu. Şu anda da bir sakinlik var. Devam edelim yolumuza. Cadde boyunca kaç kişi dükkanlara giriyor, kaç kişi alışveriş yapıyor. Oradan fikir sahibi olabilirsiniz.
Sen röportaj yapmak ister misin? Benim açıkçası çok sorasım yok esnafa ama.
Ya aklıma gelen fikir hani yabancı misafirler yoğunluklu olarak hani lüks otellerde mi acaba?
Kaliteli yabancılar veya pahalı otellere gelenler genelde otelden çıkmamayı tercih ediyor veya çıkanlar da Yalıkavak tarafını tercih ediyor diye biliyorum.
Anladım.
Açıkçası hani Yalıkavak'a gitsek kısmen doludur ama
Bir mağaza var, büyük bir mağaza. Evet, bir tane müşteri var.
10 sene önce geldiğimde de 15 sene önce geldiğimde filan buralara tıklım tıklım doluydu. Adım atacak yer bulamıyorduk mesela, böyle adım adım parmak ucuyla yürüdüğüm zamanları hatırlıyorum. Öyle bir kalabalık oluyordu burada.
Hı hı.
Şu anda yani arka tarafımızda da bayağı bir boşluk var. İleriye bakınca da çok fazla dükkanlara girenler yok açıkçası. Yani pazar günü en yoğun olduğu zaman da ki Temmuz'un sonu, artık Ağustos'a gireceğiz. Bu zamanda yani turizmin
En hızlı periyot.
en yoğun, en popüler olduğu zamanda bu sakinlik. Siz kararınızı verin artık. Bu insanlar nereye gitti ya da gelmeme sebepleri.
Evet. Yabancı bir aile gördük evet sonunda.
Belediye yerinde bile boşluklar var.
Onlar da Hindistanlı sanırım.
Normalde en ucuz yer belediye yeri oluyor. Buraları da dolu olurdu.
Şu an istesek hemen bir yer buluruz değil mi burada bir masa?
Ya tabii rezervasyona gerek kalmadan bulabiliriz.
Evet, bir dondurma tezgahı daha. Evet.
Bakalım.
Burada bir aile var.
Bakalım topu iki top.
Evet. Biri gitti, bir aile daha geldi.
2 top 100 liraymış burada. 3 top 150. Yürüyüş yolu boyunca çekip göstereyim size Bodrum'un halini. Sahillerde de sakinlik devam ediyor. Normalde şu anda gideceğimiz sahilde sahil şeridi boyunca deniz kenarında ki kafeler dolu olurdu genelde. Mesela bu bölge filan hep full olurdu. Yani kadınlara hitap eden bir yer. Ona rağmen bir sakinlik var. Zaten dükkanlarda şu anda giren çıkan yok.
Yani normalde bu dönerlerin boyutları devasa oluyordu. Ya Bodrum döneriyle meşhur. Öyle büyüklüğüyle cazip geliyordu. İnsanların dikkatini çekiyordu, bilmeyenlerin mesela. Şu anda menüler şeyler bile küçülmüş. Dönerler bile küçülmüş. Bakın. Fiyatlar bu şekilde. Şimdi devam edelim. Evet, burada biraz büyük döner. Ama burada bile daha büyüktü döner. Şu anda burada sadece köpekler büyümüş. Köpekler gelişmiş. Onun haricinde çoğu şey gerilemiş burada. Evet, bundan sonrası Bodrum'un en kalabalık olması gereken yeri. Normalde burası dolu oluyordu çarşıya oranla. Çünkü daralıyor artık. Gidilecek tek bir sahil şeridi var burada. O yüzden insanların tek bir yoldan devam ettiği yer bu sahil şeridiydi. Bakalım buranın yoğunluğunu da göstereyim sizlere. Ondan sonra zaten videoyu sonlandırırım ve kritiği yaparız mesela. Bodrum hakkında. En yoğun, en dolu olması gereken zamanda şu an bu kadar boşsa ve hafta sonu çekiyorum size arkadaşlar. Hafta sonu akşamüstü çekiyorum.
Bomboş lan.
Şu an %10'luk doluluk ya var ya yok.
Türkiye'de bu turizmdeki boşluğu en çok hisseden bölge Bodrum mu?
Ya Bodrum'dan kaçmaya başladılar diyebiliriz.
Sebebi ne?
Yani ilk Bodrum'dan Bodrum'u terk etmeye başladılar. Haberlerde öyle çıkıyor. Pahalılıktan dolayı diyorlar. Sence?
Bir de Yunan vizesi. Kapıda vize.
Ya o ne kadar etkilemiştir ama yine de etkilemiştir ya. Çünkü insanların tek bir tatil hakkı olduğunu düşünürsek çoğu kişinin, bütçesi kısıtlı kişilerin o tatil hakkını da Yunanistan adasından kullanmışsa Ya Bodrum yerine Yunanistan'ı kullanmışsa mesela o tatil hakkını, tamam yani o şey gitmiştir.
Zaten enflasyon vesaire. Daha sayamadığımız birçok.
Ya bu kadar sakin olmasının, boş olmasının sebebi o olabilir yani. Bir sebepten dolayı kaçmış insanlar. Bakın mekanların çoğu boş ama halk plajı dolu mesela.
Bu arada bir not ekleyeyim. Hiç olmadığı kadar sıcak bu sene.
Evet, bu sene
Yani belki de çoğu en sıcak yerlerden birisi denebilir.
ciddi bir sıcaklık olduğunu katılıyorum ben de söylediğine. Bugün bu sezon bayağı bir sıcaklık var. Bakın halk plajları dolu. Diğer
İyi akşamlar.
mekanlarda bariz bir sakinlik, boşluk var. Ya önceden mesela ben rahatlıkla bir yere girip oturabilirdim. Hesap kitap yapmadan, fiyatına çok bakmadan oturabilirdim. Sen son zamanlarda, son senelerde fiyatına bakmadan bir yerlere rahatlıkla oturabiliyor musun ekonomik açıdan?
Bodrum'da mı genel olarak?
Nasıl? Bodrum'da da genelde de bir kritik yapabilirsin.
Yani ben genel olarak öyle bir tabii tedirginliğim var her zaman. Hiç o yapmazdım ama özellikle son 2 senedir,
Ya son birkaç senedir bende de var açıkçası.
son senelerde
Ya insanların kılık kıyafetlerinden, görünüşlerinden bile zaten anlayabilirsiniz turist olup olmadıklarını veya zengin olup olmadıklarını. Sizin dikkatinizi çeken nedir? Siz yorumlarda yazın artık. Çok fazla kaliteli turist, böyle aşırı güzel, bakımlı, gelişmiş bir turist dikkatinizi çekti mi? Mesela önceki senelerde ben turist gördüm mü ya bunlar insansa biz <laughs> neyiz diyorduk.
evet,
Öyle turistler geliyordu.
evet öyle olması lazım.
Gerçekten iri yarı bakımlı böyle eli yüzü düzgün turistler geliyordu.
Şu an tam tersi.
Burası Türkiye'nin en turistik bölgelerinden. Yani yerli Türklere kalmış Bodrum. Şu anda en kalabalık olması gereken yerlerden biri burası. Sahili artık yürüme yolunun bitişi diyebilirim sizlere. Ama böyle bir sakinlik var. Sebebini ve siz ne düşünüyorsunuz bu sakinlik hakkında yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben yerinde çekip göstermek istedim. Bu sakinliğin sebebini, gelmeyen turistlerin neden gelmediğini siz yorumlarda belirtin artık. Videoyu da burada sonlandırayım. Diğer videolarda görüşmek üzere.